Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Mekke dediğimiz bu mukaddes belde her yeriyle aslında hatıralarla dolu. Ne yazık ki biz bunların ancak bir miktarını anlatma imkanı bulabiliyoruz. Bir miktarını ancak hatırlayabiliyoruz. Gelirken karşılıklı iki tane mescit gördünüz. Onlardan bir tanesi Mescid-i Raye, bir diğeri de Mescid-i Şecere. İkisinin de İslam tarihinde yeri var. Mescid-i Şecere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dünyasında yaşanmış bir mucizenin hatırasına oraya konulmuş bir mescittir. İbn Sa'd'ın tabakatında da anlatıldığı üzere inkarcıların bir gün inkara ait o inatlarına karşı Allah Resulü aleyhissalatü vesselam orada bulunan bir ağacın kendisine gelmesini istemiş. Şecere bildiğiniz üzere ağaç demektir. O hatıra canlı kalsın diye oraya bir mescit yapılmıştır. Buradaki bu mescitlerin yapılmasının ilk banisi de Ömer İbn Abdülaziz'dir. Allah kendisinden ebeden razı olsun. Onun yanındaki Mescid-i Raye, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın fetih günü buraya gelirken buradaki o fetih sancağının dikildiği yerdir. Şu anda zihninizi şöyle bir silin. Buralar ufak ufak tepelerden oluşan yerler olarak aklınıza getirin. Burası şu anda Cin Mescidi'nin önünde durduğumuz şu yerde küçücük bir tepe var. İlerleyen yerde de bir tepe var. O tepenin üzerine Efendimiz fetih sancağını diktiriyor. Şu cadde boylu boyunca Fetih Caddesi'dir. Şöyle bir zihninizi ona da yoğunlaştırın. on bin kişilik bir askeri birlik. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz başlarında duruyor. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisine lehu'd-din ve lev kerihel kafirun diyerek burayı yürüyorlar ve böylece geliyorlar buraya. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz burada oraya Raye sancağını diktikten sonra, sancağı Raye Mescidi'nin olduğu yere diktikten sonra burada bir miktar istirahat edince Kabe'ye doğru ileriye çıkıyor. Şimdi yerin, burada bulunduğumuz yer Cin Mescidi. Cin Mescidi'nin hatırası da şu. Burada bir tepe var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif dönüşü ilk kez cinlerle buluşuyor. Nahle Vadisi diye bilinen bir vadide. Orada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mahzun olan yüreğini Cenab-ı Hak gönderdiği cinlerle teskin ediyor. Adeta peygambere verilen mesaj şudur: eğer insanlardan senin dinine giren olmasa bile Allah'ın başka şuurlu kulları vardır. Allah o kullarıyla bu dine yardım eder ve bu dini ulaşabileceği son noktaya kadar ulaştırır. Cinlerin Nahle Vadisi'nde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ulaşıp geldiği nokta budur. Nahle Vadisi'nde Efendimiz kalbi kırık bir biçimde durduğu bir anda Efendimizin yanına geliyor bir grup cin. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onlara soruyor, siz kimsiniz diyor. Onlar da diyorlar ki biz Nasibin cinlerindeniz, Nusaybin cinlerindeniz. Allah Resulü Nusaybin'in neresi olduğunu soruyor. O anda Efendimizin önüne o tablo açılıyor. İbn Hişam'ın siresinde bu sayfaları okursunuz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz o topraklara baktığı zaman dua ediyor. Rüzgarınız bereketli olsun, yağmurunuz bol olsun, topraklarınız verimli olsun diye Mardin Nusaybin'e böyle bir duası var Efendimizin. Orada bu konuşmalar gerçekleştikten sonra burada sözleşiyorlar. Burada buluşma adına, yani Mekke'de buluşma adına bir sözleşme oluyor. Ve o sözleşmenin olduğu gün, o gece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanına Abdullah İbni Mesud'u da alarak buraya geliyor. İbni Mesud'u şuralarda bir yere bırakıyor. Onun etrafına kocaman bir çember çiziyor ve diyor ki bu çemberin dışına çıkmayacaksın. Abdullah İbni Mesud bundan sonrasını bize anlatıyor. Diyor ki ben o çemberin içerisinde Allah Resulü'nü beklerken Resulullah bu tepenin üstüne çıktı. Bir de baktım ki bazı bağırışmalar oluyor, bir şeyler geliyor, sesler geliyor. Korktum, endişelendim Resulullah'ın hayatından ama Allah Resulü bana çemberden dışarıya çıkma dediği için çıkmadım. Biraz sonra Efendimiz geldi, terlemiş, alnından terler damlayarak. Ben merakla sordum, ya Resulallah dedim, sesler duydum, siz de bu haldesiniz, ne oldu diye sordum. Bana şunu söyledi: biz sözleştiğimiz cinlerle burada buluştuk. Ben de onlara bazı Kur'an'dan ayetler okudum. Daha sonra bu hadise Cin suresinde bize anlatılacak. Ben o ayetleri okuduktan sonra cinler iki taife oldular.
Bir kısmı iman etti, bir kısmı inkarda ısrar ettiler. Bunun üzerine birbirleriyle münakaşaya girdiler. Demek ki sen böylelikle burada yaşanan o hatıra unutulmasın diye buraya bir mescid inşa edildi ve Cin Mescidi olarak bugüne kadar geldi. Buranın bir diğer ismi de Mescidül Hurras'tır. Bekçiler Mescididir. Onun ama sebebi de Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bazen buraya bekçiler diker, Kabe'nin ve Mekke'nin korunması adına ya da bazı seferler sırasında seferlere çıkış anında o manada bekçilerin burada konması için bazı adımlar atar. İşte içinde bulunduğumuz, önünde bulunduğumuz yer bu tarz hatıraları içerisinde, sinesinde saklayan bir yerdir. Allah bu manada buradaki o hatıralardan da verilen mesajlardan da istenilen oranda bizleri nasiptar eylesin. Bu ziyaretimizi de Cenab-ı Hak bizden kabul buyursun.